Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, bu ders alimlerin faziletine dair gelen derstir. Ve evvela birkaç hadis okuyup yine yine Allah'a vusul olan yollar, Allah'a giden yollar pek çoktur. O yolların da uzun yollar vardır. Bir de kısa yollar vardır. Mesela Peygamberimizin etrafındaki sahabeler çok kısa yolla Allah'a ulaşıyorlardı. Peygamberimizden sonra mezheple, mezhep, mezhep imamlarının içtihadıyla amel eden alimler de, ümmet de çok kısa yoldan, ama tarikat berzahına girenler uzun yol seçmişler. Hulasa-i kelam, o da Allah'a gider, o da Allah'a gider. Ama insan fıtrat itibariyle elbette kısa yolu uzun yoldan tercih eder. Şimdi evet, alimlerin fazileti. Hakikaten el ulema vereseti. Ulema ümmeti kenbiye ben İsrail. Benim ümmetim alimlerim benim varislerimdirler. Benim ümmetimin alimleri Beni İsrail peygamberleri gibidirler. Gibi. Peygamber olamazlar. Onların seviyesine çıkamazlar ama yani hizmet noktasında veyahut da yani ışık tutma noktasında işte mezhep imamları gibi veya tarikat şahları gibi hakikaten her birisi bir yıldızdır. Burada da Efendimiz diyor ki e, Cami-i Sagir'de yine ittebi'ül ulemâ'e, ey ümmetim alimlere tabi olunuz. Niye? Feinnehu, çünkü alimlerim siracı dünya. Dünyada evet siracı dünya. Dünyada ışıktırlar veyahut da dünyada lamba gibidirler, güneş gibidirler. Ve mesabihul ahire, ahirette de lamba gibidirler. Mesabih, misbah. Evet, demek ki dünyada güneş gibi, ahirette lamba gibi. Burada da diyor ki ilmiyle amel eden gerçek alimlere uyunuz. İlmiyle amil olan, ilmiyle amel eden gerçek alimlere ne yapın? Uyunuz. Zira dünyadaki yaşayışınız ve ahiretteki kurtuluşunuzun kurtuluşunuz için gittiğiniz yolun aydınlatıcısıdırlar. Kimler? Alimler. Hangi alimler? O alimler ki Dini anlatırken o anlatma karşılığında maddi ve manevi hiçbir beklentileri, beklentileri olmayanlardır. Mesela maddi olarak da hiçbir beklentisi olmayan, manevi olarak da hiçbir beklentisi olmayan, tamamen nasıl ümmete faydalı olabilirim? Benim mükafatım yalnız Allah'a aittir. İn ecce ile alallah. İşte bu vasfa sahip olan alimlere tabi olunuz. Bu vasfa sahip olmayan alimlere tabi olmayınız. Belki bu vasfa sahip olmayanlar, onlar şeytandan daha şeytandırlar. Zaten ilmiyle amil olmayan, ilmini evet değişik mecralarda insanları kendine celbetmek, dünyevi menfaat için kullananlar, onlar zaten şeytan ilahinden daha şeytan olmuşlar. Yine Cami-i Sagir'den Efendimiz Ekrimül ulemâ, alimlere ikram, alimlere hürmet, alimlere saygı gösteriniz. Niye? Feynehu, çünkü alimler, hangi alimler? Anlattığım gibi. Yani hiçbir beklentisi olmayan, sadece ümmete, ümmeti Muhammed'e nasıl faydalı olabiliriz? Mükafatını, ecri ve mesubatını yalnız Allah'tan bilen ve Allah'tan bekleyen için diyor. Feinnehu veresel enbiya. Alimlere ikram edin, hürmet ediniz. Çünkü onlar peygamberlerin varisleridirler. Femen ekremehum. Kim alimlere ikram ve saygı gösterirse fakat ekremallah ve Resulü. Onlar Allah'a ve Resulüne ikram etmiş veya saygı göstermiş olurlar. İlmiyle amel eden alimlere ikram ve i'zaz ediniz. Yani saygı gösteriniz. Hürmet ediniz. Zira onlar Allah'ın hükümlerini anlatma hususunda Allah'ın hükümlerini bükmeden net bir şekilde hiçbir siyasete, hiçbir örgüte, hiçbir cemaata, hiçbir cilike evet takılmadan sadece Allah'ın muradını, Resulullah'ın muradını nasıl ümmete anlatabilirim, nasıl ümmete faydalı olabilirim? Dert Allah'ın muradı ve Resul'ün muradı olmak şartıyla öyle alimlere hem ikram edin, hem hürmet edin, hem de bağlanın, hem de fetvaları alın, hem de onlara uyunuz, onların dışına çıkmayınız. Zira onlar Allah'ın hükümlerini anlatma hususunda peygamberlerin varisleridirler ve onlar ve onlara ikram edilir. Cenab-ı Allah ve Resulüne ikram etmiş gibi kim bu vasfa sahip olan alimlere hürmet ve saygı ve ikramda bulunursa Allah'a hürmet, Resulullah'a hürmet ve saygı gibi yapmış olurlar. Yine başka bir hadis-i Cami Sagir'de diyor ki mesela beynel alimi vel abidi beynel alimil amili bi ilmihi vel abidi seb'ûne dereceten. Evet, ilmiyle amel eden bir alim, ilimsiz ibadet eden kimseden yetmiş derece daha üstündür, daha hürmete ve saygıya layıktır. Yani yirmi dört saat bir abid, bilinçli bir şekilde ilmiyle amil olan bir amil, asla o abid ibadet noktasında ne kadar ibadet çok olsa da o alim olmasa yetmiş derece var. Yani alim saygıya değerdir. Alime hürmet edilir. Neden? Çünkü alimin bir ayet bir hadisi ümmete faydalı noktasında anlatması ve faydalı olması o abidin yirmi dört saat ibadetinden daha üstün, daha efdal, daha saygıdeğer, daha hürmete layıktır. Evet. Şimdi elbette hani dedik ya, peygamberin varisi kimlerdir? Alimlerdir. Peygamber diyor alimlere hürmettir. Hangi alimler söyledik? Bu da diyor ki İlem eyyühel üstad diyor. Ey aziz, ey iman cihetiyle aziz olan mümin. Bu ders hakikaten çok güzel bir derstir. Bütün dersler güzel de. Özellikle bu. Diyor ki tevfik-i ilahi rafik, rafik olan adam, yani bir mümin alime Cenab-ı Hakk'ın hususi bir inayetiyle, bir inayeti üzerine olursa tarikat berzahına girmeden zahirden hakikate geçebilir. Hiç tarikat yoluna, tarikat meşrebine, tarikat usul ve adabına girmeden hakikate ne yapabilir? Ulaşabilir. Mesela eskiden tarikata bağlanan bir adam kırk yılda ancak tezkiye-i nefs veyahut da bir hakikate ulaşabilirdi. Ama şimdi üstad diyor ki Allah'ın inayetiyle ve ikramıyla ve lütfuyla Cenab-ı Hak Kur'an'dan ve hadisten ve edille-i şer'iyeden bana öyle bir ikramda bulundu ki, öyle bir feyz gördüm ki o feyzden, o Kur'an'ın feyzinden öyle bir yol bana nasip etti ki bu yol Risale-i Nur yolu, Risale-i Nur meşrebi, Risale-i Nur Kur'an'ın malıdır. Varisleri alimlerdir. Çünkü medrese yani malıdır. Risale-i Nur'un usul ve adabını ve kurallarını ve manalarını öğrenen kişi kırk yılda değil, belki kırk dakikada o hakikate ulaşabilir. Yani eskiden tarikat yolla kırk yılda ancak bir hakikate ulaşan bir kişi bugün öyle kısa bir yol bulmuş ki, bulmuşum ki diyor Allah'ın feyzi, Allah'ın ikramıyla, lütfuyla. O feyzden, Kur'an'dan yani İnayet-i ilahiyle, ilahiye ile Allah'ın yardımıyla kırk dakikada o hakikate vusul mümkündür. Bu da bak diyor mümkündür. Ne demek? Yani herkes o kırk dakikada o hakikate ulaşmayabilir. Bu mümkünattandır. Mesela üstadın çok talebeleri var. O talebelerden birkaç kişiye yani ne olmuş? Yani Allah Cenab-ı Hak lütfetmiş. Mesela Hacı Hulusi gibi medrese alimi ve icazeti bir adam değildir. Mesela Hüsrev abi gibi, Molla Sabri, Molla Sabri, Hulusi Sani gibi, Molla Fevzi gibi. Bunlar Cenab-ı Hak, Üstad eski talebeler hepsi öyleydi hemen hemen. Bunlar Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla o tarikat berzahına girmeden doğrudan doğruya sahabe mesleği olan Risale-i Meşrebiyle ve hakikatiyle meşgul olmuşlar. kırk yılda, kırk yıldan kırk dakikaya o hakikate ulaşmışlar. Bu da tabii ki mahsus birkaç kişide yani olmuş, yani meydana gelmiş. Yoksa herkes Risale-i okusa hemen kırk yıldan kırk dakikada ondan sonra hakikate ulaşır. Öyle bir kural yoktur. O bu mümkün değildir. Bu umumi bir kayda değildir. Bu kaze-i nakisedir. Umumi bir yani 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 hususi bir nedir? Bir yani kadiyedir. Bir şeydir, kaidedir. Diyor ki burada evet Kur'an'dan hakikatı tarikatı tarikatsız feyiz suretiyle gördüm ve bir parça anladım. Evet, tarikatın hakikati, tarikat demek yol demek. Et-turuku ilallahi bi'ade enfasil halaiki. Allah'a giden yollar bütün mahlukatın nefesleri sayısı kadardır. Ama en eslemi dedi demiştik ya daha önce aciz yolu ve yine en eslemi nedir? Sahabe meşrebiyle, sahabe yolu. Burada da üstad diyor ki o tarikatın hakikatında, tamam mı? O tarikatın hakikati feyzini ben Kur'an'da gördüm. O öyle bir yol bana Allah bana musahhar etti. Bu yolla ortaya koydum. Aa, kim buna ne yaparsa, yönelirse, okursa Allah'ın izniyle samimi ve sadakatla yani okursa, itikad ederse Allah'ın izniyle kırk yıldan kırk dakika in, in, indirebilir. Bu da tabi yine ummi herkese musahhar, herkes musahhar olmayabilir. Ama üstadın hayattaki talebeleri biz gördük. Hakikaten kırk yıldan kırk dakikada o hakikati yakalamışlardı. Ve keza maksudu bizzat olan ilimlere ulûm-u aliyeyi okumaksızın isal edici bir yol buldum. Mesela Yani sarf, nah, mantık, istiare, kelam vesaire. Bütün bu ilimleri okursun. Sonra edile-i şer'iye olan muhkem ayet, yani ayet, hadis, icma, kıyası da bunlarla usul kuralları öğreneceksin ve sonra o hakikate vasıl olursun. Üstad Bediüzzaman o edile-i şer'iyeyi, o seksen kitabı okumuş, mez etmiş, Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla evet o edile-i şer'iyeyi yani delil, delilli, delilli ve ispatlı bir şekilde ne yapmış? O edile-i şer'iyeden öyle bir usul, öyle bir kaide, öyle bir esere vesile olmuş ki bu da Risale-i Nur'dur. Bu eseri, bu iman hakikatleri, zaten iman hakikatleri neyi temsil ediyor? Dört şeyi. Tevhid, haşir, nübüvvet, ibadet ve adalet. Bu her dördü Risale-i Nur'da vardır. Bu her dördünü okuyan iman rükünleri, evet İslam'ın şartları burada vardır. Bu şekilde, bu şekilde bir insan okursa, istifade ederse Allah'ın izniyle o delilleri aramaksızın doğrudan doğruya o hakikati buraya nakletmiş ve bu hakikatleri okuyan o delilleri edile-i şer'iye okumaksızın Risale-i Nur'la o hakikate vasıl olabilir. Bu da Allah'ın bir ikramıdır. Bu da tabii ki yine umumi bir kaide değildir. Seyir, evet, seri-u seyir olan bu zamanın evladına, bu öyle bir zamandayız ki yani zaman su gibi akıp gidiyor. E peki eski zaman gibi herkes zaman bulup da medreseye gidip de uzun bir yoldan sonra o edile-i şer'iye ilmini okumak, o edile-i şer'iye delillerle ondan sonra tevhid, haşr, nübüvveti okumak, anlamak ve o ilme sahip olmak çok uzun bir yoldur. Güzel ve uzun. Ama daha kısa yol onlardan istifade edip mezc etmiş ve kısa yol Risale-i Nur'u önümüze koymuş ve bu su gibi akan bu zaman seyrindeki olan evlatlara, çocuklara, gençlere öyle bir yol ondan sonra Cenab-ı Hak lütfetti ki artık yani madem o yola birçoğun yani muvaffak olamıyor, Risale-i Nur'u okuyan bir adam Allah'ın izniyle o hakikate ulaşabilir, o hakikati yakalayabilir. Kısa ve selamet bir tarıkı ihsan etmek rahmet-i hakimanenin şanındadır. Bu kısa yolu da yani Cenab-ı Hak üstadımıza ihsan etmiş. Üstadımızdan da bize bir hediye olarak evet vaat edilmiştir. Evet yani evet o uzun yola kimin zamanı yoksa ve kimin gücü yoksa bu kısa yolla o hakikatlere ulaşabilir. Allah'a vasıl olabilir. Cenab-ı Hak hepimizin istifadesi Risale-i Nur'dan en kamil manada Cenab-ı Hak bize nasip etsin ve bütün ehl-i iman nasip etsin. Bizi imanla, bizi evet e, saadetle, bizi Allah için ihlasla, ibadetle kendine kavuştursun. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. El Fatiha.